Şöyle bir bakıp, "Aa, kıskandım. Bunu kıskanıyorum. Ne kadar güzel işte evi var, ne kadar güzel arabası var, ne kadar rahat hayatını yaşayabiliyor, ne güzel bir ilişkisi var, ne güzel çocukları var, işte aile kurmuş." O arzun her neyse, içinde olmayan bir şeyi arzu edemiyorsun. İçinde yoksa gerçekten arzu edemiyorsun. Benim bir jet kullanma arzum yok. Sen de kendine bak yani dünyanda neleri arzu ediyorsun? Şimdi jet kullanma arzum olsaydı ben kalkıp jet kullananları kıskanacaktım. Yok, alanımda yok yani. Öyle bir algım bile yok. Kıskandığını hissettiğin yerleri not al. Bak, potansiyelini oradan bir daha bir gör. Neler var dünyanda, neler var çevrende, nelere keşke benim olsun diyorsun. İşte o keşke, keşke, keşke diyerek dağıttığın o enerjini geri topla. Takdir et. De ki ne kadar güzel yapmış, ne kadar güzel becerebilmiş. Öncesinde bir sürü şeyi hayal edip de bugüne getirdin kendini. Bir sürü şeyi düşünüp belki zamanında yine kıskanıp ama bugüne taşıyabildin kendini bilinçsiz bir şekilde. Şimdi dönüp takdir enerjisini hem dışarısı için hem de kendinin şimdiki versiyonu ve daha önceki yaratımları içinde çalıştırmaya başla.